Evet kıymetli takipçiler, bugün Sarı Sandalye'nin konuğu kıymetli ortağım, OBİ Gayrimenkul Broker Owner'ı sevgili Emrah Oğuz. Hoş geldiniz Emrah Bey.
Hoş bulduk Uğur Bey.
Neredeyiz bu hafta?
Körkün'deyiz. Bozdağ mevkisinde. 5+1 ultra lüks güzel bir villanın içerisindeyiz. Çekimlerimiz başladı. Havayı da güzel yakalayınca sandalyelerimizi atalım. Öyle bir ufak bir video çekelim dedik. Cenk ve Erdem.
Zahmet hiç bozma. Aynen. Cenk Erdem gibi oldu. <laughs> Normalde ben tek başıma çekiyordum videoları. Hamza eşlik ediyordu. Bugün çekimde Can Bey var. Sağ olsun. Ortağımda konuk alayım dedim. En azından kameranın önünde hep ben varım. Onu da tanımış oldunuz. Eğer siz de kendi villanızın bahçesinde güneşlenmek, havuzunda serinlemek istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.